Şube müdürü arkadaşlarım, sevgili okul müdürlerim, sevgili öğretmen arkadaşlar ve emekli olan öğretmenlerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Epeydir konuşma yapmamıştım, heyecanlandım. Arkadaşlar sizleri görmek çok güzel. İçinizde Beykoz'da 8 yıl çalıştım. Okullarımızda sizlerle hatıralarım var. Heyecanlandım. Ben emekli oldum. Size de devamını dilerim ama 65 yaşını doldurduktan sonra erken emeklilik yok. Bana fırsat verselerdi bir 5 yıl daha çalışırdım. Çalışmayınca insanın enerjisi düşüyor. Kendini yetersiz hissediyorsun. Bir de bu hastalık çıktı. Evde kaldık. Yani resmen bunaldım. Onun için çalışın arkadaşlar. Çalışmak da özgürlüktür, mutluluktur, huzurdur. Derken Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ümüz nasıl cephede erkeğiyle, kadınıyla, çocuğuyla hep beraber Türk milleti olarak bir bütün oldu çıktıysa, onun neticesinde de bize erkeğinin yanında kadının cephe taşıdı, kurşun taşıdı, cephede mermi taşıdı, su verdi, mermi attı derken Atatürk'ümüz kadınlarımızı unutmadı. Onlara seçme seçilme hakkı verdi. Şimdi ne mutlu karşımızda bir bayan kaymakamımız, bir ilçe milli eğitim müdürümüz var. Ve çocuklarımızı unutmadı. O cephede bizlere yardım eden çocukları onlara 23 Nisan bayramını armağan etti. Gençlerimize gençlik ve spor bayramını armağan etti. Yani bu vatana emek verenlerin hakkını verdi. Kendisini başta Mustafa Kemal Atatürk'ümü ve bu memlekete, vatana hizmet eden bütün şehit öğretmenlerimizi, gazi olanlarımızı, emekli olanlarımızı, hepsini saygıyla selamlıyorum. Çok da heyecanlıyım. Ama müsaadenizle şu mikrofonu almışken biraz konuşayım.
Evet, bugün buraya geldim, arkadaşları gördüm, tanıdık var ama bir dahaki sefer herhalde pek tanıdık olmayacak. Böyle emekli bir öğretmen olarak oturacağız. Gerçi öğretmenin emeklisi olmaz. İnanın ki pazarda bile giderken hocam nasılsın diyor. Ne vereyim, nereden anlıyor? Ya kılık kıyafetten ya konuşma tarzından, mütevaziliğinden, hoşgörülüğünden yani tanıyor. Bilmiyorum artık alnımıza yapışmış bu. Ben bir de şunu diyorum. Çalışırken bir tane vatandaşımız geldi. Dedi ki, hocam dedi, bu yöneticilerin dedi hiç bayrağa saygısı yok, bu nedir bilmem ne böyle. Bir dakika dur dedim. Dur dedim, müsaadenizle. Bir dakika dur dedim. Hiç konuşma. Yönetici, ben de bir yöneticiyim. Cüzdanımı açtım, bu bayrağı çıkardım. Öpüyorum. Başıma koyuyorum. Ve bunu ben devletime 45 yıl çalıştım. Devletimin alnımın akıyla çalıştım ama hakkımı da aldım. Son dakikasına kadar çalıştım. Helal hoş olsun. Ben bu bayrağı genç öğretmenlerimize teslim edeceğim. İlçe Milli Eğitim Müdürümüze veriyorum. Genç öğretmenlerimize vermek üzere. Bunu. Yani insan, şunu da söyleyeyim de, kafamda çok şey hayal etmiştim. Burada sizlerin karşısında insan heyecanlanıyor. Şunu da söyleyeyim, ben her maaşımı aldığımda, her zaman anneme, babama, bana emeği geçen öğretmenlerime ve de Atatürk'üme dua ediyorum. Öğretmenlerin emel defteri hiç kapanmaz. Çünkü onlar sevgiyle, şefkatle, bilgiyle öğrencisine el sürmüştür. Bundan emin olun. Ben dünyaya bir daha gelsem gene öğretmen olurum. Ne mutlu ki öğretmenim. Atatürk'ümüz de yeni nesillere bize emanet etmiştir. Arkadaşlar son dakikasına kadar çalışın. Çalışmak güzel bir şey.
Sizleri seviyorum. Gününüz kutlu olsun.
Kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli okul müdürlerimiz, kıymetli basın ve bugünün en özel, en önemli konukları kıymetli öğretmenlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum ve bütün Öğretmenler Günü'nde sağlıkla, sıhhatle görev yapmayı temenni ediyorum hepimiz için. Bir millet için eğitimin faydası, bir milleti şekillendiren, kişiliğini ve kimliğini bulmasını sağlayan süreç hepimiz biliyoruz ki eğitimdir. Eğitimin öznesi de öğretmendir. Gençlerimizi şekillendiren, ülkeyi şekillendiren bu mimarlar aslında öğretmenlerdir. Geçmişe döndüğümüzde annemizin babamızın yeri tabii ki hiçbir şeyle ölçülmez ama geçmişe döndüğümüzde onlardan sonra da en çok hatırladığımız kesim sanırım öğretmenlerimizdir. Biraz önce hocam da söyledi, öğretmenin amel defteri kapanmaz. Öğretmen unutulmaz. Çünkü öğretmen aslında çocuğa anne ve babadan sonra en çok emek verendir. Bu nedenle de bu emeklerin asla unutulmadığını biz hepimiz biliyoruz. Törenimizin daha kısa sürmesi, sizleri güzel müziklerle baş başa bırakmak için çok uzun konuşmak istemiyorum. Ve ebediyete intikal etmiş bütün öğretmenlerimiz için, başta Ulu Önderimiz, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk için Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun diyorum. Törende emeği geçen bütün ekibe, ev sahipliği yapan öğretmen evi müdürümüze teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Son bir şarkı sözü var, onunla bitirmek istiyorum. Bilginin ışığında yükselecek bu vatan, bizim adımız öğretmen, bize emanet vatan.
Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlarım. Öğretmenler Günü'nü, her şeyden önce öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum. Biliyorsunuz çocuk önce anne kucağıyla tanışıyor, sonra da öğretmenin kucağına emanet ediliyor. Derler ki bütün bilimlerin anası felsefedir. Ben de diyorum ki bütün mesleklerin anası da öğretmenlik mesleğidir. Sebebi malum. Öğretmenlik mesleğinden yetişmemiş bir insanın hayatta bir konum edinmesi mümkün değil. Yani tornacıdan hekimine, hakimine, idarecisine, herkese öğretmenin dokunması gerekiyor. Dolayısıyla öğretmenlik mesleği geleceği inşa eden bir meslek.
Eğer biz buna ne kadar değer katarsak geleceğimiz o kadar iyi inşa edilecek diye düşünüyorum. Zaten bizi yetiştiren öğretmenlerimiz bu emeği sarf ettiler. Sizleri ve bizleri yetiştiren öğretmenlerimiz. Bize düşen bundan sonraki nesillere de bize öğretileni aktarmaktır. Tabii öğretmenlik mesleği çok meşakkatli, manevi tatmini çok yüksek olan bir meslek ama bir o kadar da zor. Neden? İnsan yetiştiriyorsunuz. Makine, eşya değil. Her şeyi düşünür, her şeyi yapmaya çalışır. Ona bir mefkure kazandırmak gerekiyor. Tabii ki bu çok zor. Ben bazen düşünüyorum, iki tane çocukla biz baş edemiyoruz, öğretmenlerimiz bizleri nasıl yetiştirdiler diye. Bir meşguliyeti ve mesuliyeti bu kadar yüklü olmasına rağmen ama manevi hazzı da herhalde hiçbir şeyle ölçülmez. Neden? Yıllar sonra yetiştirdiğiniz çocuklar sizlere ellerinizi öpüyorlar, sizlere sarılıyorlar. Bunun herhalde bir mukayesesi bir inşaat yapmakla, bir yol yapmakla herhalde mukayese kabul etmeyecek bir meslek. O yüzden emekleriniz ödenmez, gayretleriniz ödenmez. Sizler için ne yapsak, bir günde bunu anlatmamız imkansız ama en azından bu temsili günde sizlere dokunabilmek adına bir şeydir, onurdur bizim için diye düşünüyorum. Beykoz'da da Milli Eğitim gerçekten geldiğim günden beri bakıyorum, genç arkadaşlar var, katılıyor orduya. Emekli öğretmenimizi gördük, hala o aşk, o heyecan var. Şimdiki genç kadromuz da bu heyecanı taşıyor. Ben geldiğimde hedef koymuştum. Yani biz İstanbul'da akademik olarak neredeyiz diye. Arkadaşlar 30'lar, 25'ler demişti ama buradaki güzel öğretmenleri görüyorum. Hedefimiz ilk 10 diyorum. Bu hedefi ben koyuyorum. İnşallah bundan sonra Beykoz'un milli eğitimde hep beraber tabii. Sizler olmadan imkansız. Bina bir şey ifade etmiyor. İçini doldurmadıktan sonra, içinde öğretmen olmadıktan sonra. Özellikle pandemi günlerinde bunu yaşadık hep beraber. Ekrandan bir şey öğretebilmek mümkün mü? Elbette ki değil. <clears throat> O yüzden sizlerle beraber bu hedefi, bu 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde koymuş olalım diyorum. Emekleriniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.
Kıymetlidir, saygıdeğerdir.
Ancak pek az meslek öğretmenlik kadar insanda derin izler bırakır. Hepimizin hayatına dokunan, bize yol gösteren, zor zamanlarımızda elimizden tutan bir öğretmenimiz muhakkak vardır. Bugün hangi konumda olursak olalım her birimiz üzerimizde
Evden ayrı kalamazdım. İlk gün saçımı okşadı, benim canım öğretmenim. Okul denince korkardım. Ben okuldan kaçardım. Bana okulu sevdirdin, benim canım öğretmenim. Ödev denince ağlardım. Asla ders çalışmazdım. Bana dersi sevdirdin, benim canım öğretmenim. Yalnız oyunlar oynardım. Arkadaş denince kızardım. Bana arkadaş sevdirdin, benim canım öğretmenim. Kitap nedir bilmezdim. Bana kitaplar aldın, okudukça seni andım. Benim canım öğretmenim. Artık okulsuz duramam. Arkadaşsız hiç yapamam. Bana her şeyi sevdirdin, benim canım öğretmenim.
Birbirinden güzel güller yetiştiren ve vatan topraklarını gül kokusuyla dolduran fedakar bahçıvan, öğretmenim, senin için ne söylesem eksik kalacak, biliyorum. Belki de seni başı öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle anlatmaya başlasam daha iyi olacak. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerimizdir. Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet henüz bir millet adını alma yeteneğini kazanamamıştır. Gerçekten de bir toplumun en önemli yönlendiricisidir öğretmen. Nesiller yetiştiren, yetiştirdiği nesillerle ülkenin kaderini de belirleyendir öğretmen. Öğretmen, ülkenin gençlerini, çocuklarını yetiştirirken onları bilimin ve sanatın ışığıyla buluşturandır. Öğretmen, kuytu köşelerde sessiz akan gümrah ırmakları gün ışığıyla buluşturup ülkenin geleceğine katandır. Nerede fark edilmemiş bir cevher varsa onu bulup çıkaran
Anayasada ifadesi bulunan Türk milliyetçiliğine sadakatle bağlı kalacağıma, Türkiye Cumhuriyeti kanunlarını milletin hizmetinde olarak tarafsız ve eşitlik ilkelerine bağlı kalarak uygulayacağıma, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyip, koruyup, bunları geliştirmek için çalışacağıma, insan Ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Can atan Türk genciyiz, yeryüzünde yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz. Şanlı yurdum, her bucağı şanla dolsun, yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Candan aşık cephe karşı bir savaş, el bu yolda and içen genç arkadaş. Öyle öyle kalktı halka gürle coş, durma durma koş. Şanlı yurdum, her bucağı şanla dolsun, yurdum seni yüceltmeye antlar olsun. Yurdum seni yüceltmeye antlar olsun.
Gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Gidebilsem şu sinemde neler var, gülüp oynadım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır.
Sabahın sihiri günden ileri, ben kimi sevmişim senden ileri. Ziyaret olmuşsun kurban istersin, kurban bulamadım candan ileri, ileri, candan ileri.